Merhaba arkadaşlar. Mühendisforum.net sitesi için hazırlamış olduğumuz ikinci MATLAB eğitim videomuzda matrisler üzerine bazı çalışmalar yapacağız. Daha önce belirttiğimiz gibi matrisleri köşeli parantezlerle atıyorduk. Mesela A eşittir diyelim, köşeli parantez 16, 3, 5, 13. Daha sonra noktalı virgülle ikinci satıra geçiyoruz. 5, 4, 7, 32 dedikten sonra üçüncü satırımıza geçelim. 1, 21, 54 ve 0 diyelim. Ve son olarak da dördüncü satır değerlerimizi yazalım. 4, 15, 14 ve 32 diyelim. Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi A matrisimizi oluşturmuş bulunuyoruz. Ve bir hususu belirtmek istiyorum. MATLAB yazılımı büyük ve küçük harf ayrım yapmaktadır. Yani küçük A değeri ile büyük A değeri aynı şeyi ifade etmez. Şu an A deyip Enter'a tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi A'ya girmiş olduğumuz değer, matris değerlerini görmekteyiz. Fakat büyük A deyip Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi hata görüyoruz. Yani uyarı alıyoruz. Yani tanımlanmamış fonksiyon veya değer olarak bize uyarı veriyor. Yani atadığımız, yani herhangi bir değişkeni, bu A olabilir ya da herhangi bir kelime olabilir. Büyük ve küçük harf farklılıklarına dikkat etmemiz gerekmektedir. Şimdi A eşittir dedik ve matrisimizi tanımladık. Bugünkü dersimizde ilk olarak transpose, yani A'nın transpozunu alacağız ve A'nın diagonalini bulacağız. Transpose ne demekti? Öncelikle onu hatırlayalım. Transpose bu satırı alıp sütuna, yani ilk satırı alıp ilk sütuna dönüştürüyor. Mesela 16, 3 ve 5 ve 13 ilk satırımızın değerleri. Bunu alıp kolona dönüştürüyor. Aynı şekilde ikinci satırı alıp kolona, ikinci kolon değerlerine bunları koyuyor. Ve bu şekilde devam ediyor. Mesela A transpoz işlemini yaparken tek tırnak işaretini kullanıyoruz. A tek tırnak dediğimizde A'nın transpoz değerini bulacağız. Gördüğünüz gibi burada belirttiğimiz 16, 3, 5 ve 13 değerleri artık bizim ilk kolonumuz oldu. 5, 4, 7 ve 32 ikinci kolon değerlerimizi oluşturuyor şu an. Mesela matris derslerinde gördüğümüz gibi mesela bu B eşittir A'nın transpozu diyelim.
Ve B'ye A'nın transpozunu atamış olalım. Çünkü daha önceki dersimizde belirttiğimiz gibi eğer bu A'nın transpozunu herhangi bir değişkene atamazsak, yani son yaptığımız işlemi gösteren answer'ın kısaltılmışı ANS olarak bize atacaktır. Fakat daha sonra yapacağımız işlemlerde ANS değeri değişeceği için bu değeri elimizde tutamayacağız. Şimdi B'ye A'nın transpoz değerini atadık. Hatırlayacağınız gibi matrisin transpozun transpozu yine kendisine eşittir. Mesela A'nın transpozu B'ye eşittir. Mesela B'nin transpozunu alacak olursak yine A'nın değerlerini elde etmiş olacağız. <clears throat> 16, 3, 5, 13 ilk satır değerimiz. Gördüğünüz gibi 16 A'da da 16, 3, 5 ve 13 değerleri ilk satırımızı oluşturmaktadır. Bu şekilde A'nın transpozunun nasıl alınacağını görmüş olduk. Şimdi A'nın diagonalini alalım. Ve bunun için D, A, G deyip parantez içinde A'yı yazdığımız zaman A'nın diagonal değerlerini bulmuş oluyoruz. Diagonalin ne olduğunu hatırlayacak olursak, diagonal birinci satır birinci sütundan başlayıp son satır son sütuna kadar olan değerlerdi. Yani şu göstermiş olduğumuz değerler 16, 4, 54 ve 32. Mesela B'nin diagonalini bulacak olursak, mesela B'nin diagonali nedir? 16, 4, 54 ve 32 olması lazım. Aynı şekilde. Bu bize neyi gösteriyor o zaman? Transpozunu aldığımız herhangi bir matrisin diagonal değerleri de değerlerinde herhangi bir değişiklik olmuyor. Mesela B diagonalini alalım B'nin. Gördüğünüz gibi yine aynı değerleri bulmuş oluyoruz. Şimdi bir matrisin herhangi bir satır ve sütundaki değere nasıl ulaşabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle CLC komutuyla Command Window'da yazmış olduğumuz komutları siliyoruz. Daha önceki dersimizde bahsettiğim gibi bu komut değişkenlere atamış olduğumuz değerlere herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Gördüğünüz gibi A, B ve answer, yani en son girdiğimiz D de herhangi bir değişiklik olmuyor. Mesela şu an A diyelim, Enter'a tıklayalım ve daha önce A matrisi için girmiş olduğumuz değerleri görüyoruz. Şimdi A'nın herhangi bir satır ve sütunundaki değere ulaşalım. Örneğin 2,3 yazdığımız zaman A'nın ikinci satırı üçüncü sütundaki değer olan 7'ye ulaşmamız lazım.
Bu ifadeyi açıklayacak olursak dikkat edilmesi gereken konu köşeli parantez değil normal parantezleri kullandık. Vektör ya da matris atarken köşeli parantezleri kullanmıştık. Fakat burada normal parantez kullanmamız gerekiyor. A deyip yani herhangi bir değişken artık daha önce bunu hangi değişkeni kullandıysanız matris için yazdıktan sonra parantez içinde ilk olarak satır değerini, ikinci olarak sütun değerini giriyoruz ve bu değeri buluyoruz. Mesela bir örnek daha verecek olursak A parantez içinde 4. satır 4. sütun diyelim. Yani en son satır ve sütun değerimiz 32 görmemiz gerekiyor. Enter'a tıkladığımızda gördüğünüz gibi 32 değerini görüyoruz. Şimdi herhangi bir işlem yapalım. Yani bir matrisin değerleri ile işlem yapalım. A parantez içinde ikinci satır dördüncü sütun artı A üçüncü satır birinci sütun değeri diyelim. Yani A'nın ikinci satır dördüncü sütundaki değer nedir? İkinci satır burası, dördüncü sütunumuz da burası olduğu için 32'dir. A'nın üçüncü satır birinci değeri de üçüncü satır burası, birinci kolon değeri de 1'dir. Evet, gördüğünüz gibi sonuç 32 artı 1 33'tür. Peki matris dışından herhangi bir değer verirsek, yani matrisin boyutlarından daha fazla büyük değerler verirsek ne olacak? A diyelim. 3. satır mesela 7. sütun diyelim. Bizim matrisimiz 4'e 4 olduğu için 7 bu matris değerleri dışındadır ve bize hata verecektir. Gördüğünüz gibi index exceeds matrix dimensions, yani index matris boyutlarını geçmektedir diyor. Onun için böyle bir değer yok. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde son olarak matristeki herhangi bir değeri nasıl değiştirebiliriz onu görelim. Örneğin A parantez içinde ikinci satır dördüncü sütun diyelim. Evet, ikinci satır dördüncü sütun değeri A'nın 32'dir. Biz bu değeri eşittir 0 diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi daha önceden A'nın ikinci satır 3. 4. sütun değeri 32 iken şimdi 0 oluyor. Bu şekilde A'nın herhangi bir elemanını A parantez içinde önce satır daha sonra kolon numarasını girerek yazıyoruz ve Girmek istediğimiz değeri eşitliğin sağ tarafına yazıyoruz. Ve bu şekilde matristeki değerleri değiştirebiliyoruz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.